Rüya, Rüzgar, televizyon mu izliyorsunuz?
En heyecanlı yeri Spiderman'ları izliyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bugün televizyon olayını biraz abartmış olabilirsiniz. O yüzden haydi bakalım oyun odasına. Yürüyün.
Ama geliyor.
Olmaz diye bir şey yok. Yürüyün. Size bir sürprizim olabilir.
Ne?
Size bir sürprizim olabilir. Oyun odası. Kova ne? Temizlik kovasını almış evde geziyor.
Bakıyor. Bakıyor.
Tamam hadi git, sürprizim var size. Şimdi sürprizimi açıklıyorum. Önce bir tane çilek şeklinde çok güzel bir şekerimiz var. Bir tane de çikolatamız var. Bakalım hangisi hangisini tercih edecek? Ben şeklinden dolayı Rüya'nın bunu tercih edeceğini düşünüyorum. Ama çikolatasını çok seviyor. Ozmo'nun bunu da tercih edebilir. Rüzgar için fark etmez gibi geliyor. Rüya hangisini isterse eminim onu isteyecektir. Çünkü kardeşler ablalarını birazcık, ablalarını abilerini birazcık taklit ederler. Bakalım hangisi hangisini seçecek. Alalım ve gidelim. Saklayayım ben bunları.
Ne?
Rüya, Rüzgar.
Bak anne. Döndü döndü döndü.
Aa, o ne?
Hadi.
Masaya otursanıza, ben daha net görürüm onu. Rüzgar gel masaya oturalım. Hem size bir sürprizim var. Hadi oturun masaya. Geçin bakalım.
Ne getirdi? Arkada mı?
Arkamda bir şey var. Aslında iki şey var ama hangisi hanginizin o konusu birazcık karışık. Şimdi
Yok bize kalın. Bize bırakın.
Rüzgar bir şey söyleyeceğim. Sen kocaman yere oturmuşsun. Rüya sığmıyor. Sen de anneciğim karnına ittiriyorsun çocuğun.
Ya ama o çekmişti o tarafa.
Doğru doğru çeksin işte. Ben onun sandalyesini çekeyim. Rüzgar şimdi onu atacaksın. At bakalım. Bak.
Benim acı yapmazımdı bu.
Evet, Rüya'nın hacı yatmazı bu. Evet, yine bir kafede oturma havasındayız. Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Şimdi elimde iki şey var. Rüzgar.
Göster, göster.
Tamam bir dakika. Rüzgar seçme şansı senin mi olsun Rüya'nın mı olsun?
Benim.
Tamam senin olsun. O zaman sağ taraftaki mi sol taraftaki mi? Sağ mı sol mu söyle bakalım. Hadi.
Pembe varsa pembe verin
Pembe varsa pembe senin olsun. Tamam bunu kabul ediyorum.
Allah benim.
Çünkü elimde pembe bir şey var. İki tane bir şekerim var, bir çikolatam var. Madem böyle.
O benim.
Aa, ben Rüya senin pembeye olanı alacağını düşünmüştüm.
Anne aç bunu aç.
Açayım mı?
Aç.
Peki bir şey söyleyeceğim. Senin çikolatan var. Senin şekerin var. Benim hiçbir şeyim yok. Kim benimle paylaşır?
Sana cipsi vereyim istiyorsan.
Hayır, ben de tatlı bir şeyler istiyorum.
Anne bunu.
Kim benimle paylaşacak? Ay çok güzel bir şeker gibi görünüyor. Oradan değil, alttan tutacaksın.
Aa, ben bu şekeri yemiştim.
Neredeymiş de? Ay bakın onu da açayım.
Hani şeker dünyasına gitmiştik.
Şey mi diyorsun, Hansel'le Gretel'in şekercisi?
Ha hani böyle böyle değişik illüzyon gösterisi.
Aa evet, ondan önce gitmiştik. Hansel'le Gretel'in şeyi vardı, cadısının dükkanı vardı. Gerçek cadı orada olsaydı ne güzel olurdu, değil mi? Dur ben şunu açayım.
Gerçek. Anne şuna bak.
Evet, Rüya'nın fili de açıldı. Al bakalım Rüya.
Aa fil mi?
Fil.
Yok ya zürafa.
Çevir bakayım.
Fil fil.
Fil ya. Afiyet olsun, beğendiniz mi?
Ben daha yemedim.
Evet, konuyu tekrar açıyorum. Kim bana verecek? Verir misin bana şekerini?
Ben.
Bak ya. Bak ya. Vallahi küçücük kopartabilir miyim?
Hayır hepsini al.
Ya teşekkür ederim. Isırsam yeter. Bakalım.
Al al hepsini al.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey itiraf edeyim. Ben Ozmo'nun çikolatalarının bu kadar lezzetli olduğunu bilmiyordum. Bu seri mi bu kadar lezzetli? Acaba bu seri mi bu kadar lezzetli, hepsi mi?
Bu keki.
Şeker o, şeker.
Ama keki.
Şeker.
Keki.
Heh, şimdi oldu.
Ama benim çikolata alerjim var.
Aa, bu kadarcıktan bir şey olmaz. Bunu yiyebilirsin. Hadi bakalım, afiyet olsun. Rüya, çıkabilecek misin buradan yukarıya kadar? Ha?
Az önce çıktım.
Çıktın mı? Ben görmedim. Yukarıya kadar. Hadi bakalım, görelim sizi Rüya Hanım. Sahalarda toprak nerede?
Toprak onun içinde o kadar.
Neden? Aynı değil mi?
Toprak o ev dolu, kırmızı ev dolu.
Biz de ona gidelim mi?
Anne ama şunu biliyor musun?
Ne?
Oradan böyle geliyorsun geliyorsun buraya.
Evet.
Oradan geçtim ben buraya geldim.
Hı hı.
Oraya bitirdim ben. Oranın tepesine çıkıp aşağı indim.
Tamam anneciğim. Ama bir şey söyleyeceğim. Kızlar seni bekliyor galiba. İnmiş onu. En tepeye mi çıktın? Aferin sana. Sen de çıktın anneciğim az önce. Üçü birden çıkıyor şimdi. Hadi bakalım. Bu son çıkışımız, sonra gidelim artık yavaş yavaş. Ne dersiniz?
Şurada.
Efendim?
Zaten oyun parkına da giremedik. Niye burada 5 dakika oynayıp gidiyoruz?
Haklısın. Soğuk çünkü, rüzgar esmeye başladı. Üşümez miyiz?
Anne.
Ben birazcık üşürüz gibi geliyor bana. Toprak hoş geldin yeniden. Hadi bakalım, sen de çıkabilir.
Ben az önce kırmızıya tırmanıyordum. Kırmızıdaki köprüden geçiyordum böyle.
Köprü mü var orada?
Kaleye geldim. Sonra indim. Mavi kaldı.
Aferin sana. Kırmızının ta tepesine kadar çıkanlar olmuş ya. Rüya, bir şey söyleyeceğim. Orada kaydırak falan da var ama ıslak değil mi şimdi orası? Tüh ya, ıslak olmuş. Rüya, bir şey söyleyeceğim. Orada bir tane küçük kaydırak var. Yeşil, görüyor musun? O tam rüzgara göre değil mi sence de?
Evet ama ıslak hepsi.
Islak, haklısın anneciğim. Orada bir şey söyleyeceğim. Kalenin orada bir de köprü var değil mi? Ay çok güzelmiş bu park.
Buradan.
Üst geçit diyelim. Üstten geçiyor sanki.
Hayır alttan geç.
Alttan mı üstten mi?
Alttan.
Üstte var. Gel bakalım. Gel bakalım, altı mıymış üst müymüş? Bak şimdi. Burada bir tane, ay ben buna bayılırım. Rüzgar bunda yürüyebilir mi sence? Efendim?
Ben oraya çıkıyorum biraz hızlıca.
Buradan inebilir misin peki ayağın kaymadan? Hadi in bakalım, dikkatli ol ama, tamam mı?
Anne senden bir şey rica edeyim. Bana 5 dakika verir misin? Şu köpeği çık.
Tamam, veriyorum. Ben de bu arada burayı inceleyeyim. Ay burası çok güzelmiş. Acaba kayıyor mu ya? Ben binsem kayar mı bilemedim ki. Burada ipler var. Çık bakalım, oradan mı çıkılıyor?
Yok yok.
Bilge de geldi. Hadi çık, merak ettim. Ay burası çok güzelmiş. Burası da ikili tam rüya. Keşke Rüzgar da olsaydı. Rüya buradan ne kadar hızlı çıktı Bilge, göremedim bile. Rüya neredesin? Aa, bulamıyorum. Aa buldum. Rüya nasıl çıktın oraya hemen? Ay çok. Ay bu halata bayıldım ben, çok havalı. Efendim?
Sen oralara bakana kadar ben oradan çıktım buraya.
Annem vallahi ben buradan çıktın sandım. Bilge görüyor musun? Ben buradan tırmanacak sandım. O oradan şıp diye yukarı çıktı. Bu olayın bug'ını bulmuş galiba Rüya, ne dersin? Bir şey söyleyeceğim. Rüya bir şaka yapalım mı? Ne yapalım? Söyle bakalım. Biz gidiyoruz diyelim mi? Ya da başka bir şaka mı bulsak? Arkadaşlar sizce Rüya'ya şaka yapalım mı? Ve şakamız ne olsun? Evet anneciğim, çok yüksektesin. Ve şakamız ne olsun arkadaşlar? Yorumlarda bize yazın. Biz de ona göre Rüya'ya şaka yapalım. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.